Ayhan Hocam, yine aynı konuyla ilgili sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Bu arada İran Büyükelçiliği bu saldırıyı kınadı ve akabinde şöyle bir açıklama yaptı. Ee, yaralananlar, ölenler arasında İran vatandaşı yok dedi. Buyurun, siz ne söylersiniz? Sahiden bir öncü saldırı olabilir mi İran'a?
Tabii yani zaten İsrail çok uzun zamandır zaman zaman ara ara Suriye'yi bombalıyor. Özellikle İran'ın, Hizbullah'ın oradaki altyapı tesislerini, silah, mühimmat tesislerini vesaire vurup İran'ın, Hizbullah'ın orada çok güçlenmemesi adına bir takım hamleler yapıyordu. Buraya geleceğim ama ben bundan önce çok kısa e, Sayın Levent Hocama sözlerine bir ek yapmak istiyorum. Aslında Levent Hocamızın o dört beş madde olarak sıraladığı maddelerin hepsi bence benim tezimi doğrular şeyler. Çünkü Suudi Arabistan'daki durum, Mısır'da Sisi gibi Batı yanlısı bir liderin getirilmesi, işte Suudi Arabistan'da İbrahim Anlaşmaları, Suriye'nin parçalanması, Y P G P Y D alan açılması, Irak'ın bölünmesi, bunların hepsi yedi Ekim'den önce zaten Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgede kendi çıkarları çerçevesinde tam da Levent Hocamızın dediği gibi sağladığı şeylerdi, meselelerdi. Bu sistem bence yedi Ekim sonrası İsrail'in saldırıları sonrasında savaşı bölgeselleştirmesi sonucunda Amerika aleyhine bozuldu. Ben o yüzden Amerika'nın halen bu yedi Ekim sonrası İsrail saldırganlığında bir çıkarı olmadığını düşünüyorum. Suriye meselesine gelince Suriye'deki asıl konu bence Sümeyye Hanım, biz Gazze ile, Gazze şeridi ile Hizbullah'ı, Lübnan'ı kıyaslarken özellikle askeri operasyonel anlamda şöyle bir kıyaslamada bulunuyoruz ki bunda, bunu bizzat Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da yaptı. O da şu: Gazze şeridinde dört tarafı çevrilmiş bir Hamas var. Ama Hizbullah Lübnan sınırları açık. Yani Lübnan'a, Lübnan'da Hizbullah'a İran, belki Rusya, belki başka güçler <coughs> gerektiği zaman istedikleri şekilde silahlarla onları destekleme kapasitesine sahip.
Bu arada Arap medyasından gelen bir bilgi hocam, hemen ekleyeyim. Hı hı. Şam saldırısının hedefinin İran ve Hizbullah'ın silah temin sorumlusu olduğunu açıklıyor. Tam da sizin söylediğiniz gibi aslında.
Evet, tam tam da bu mesele. Ben şu an İsrail'in bu silah sevkiyatından, Hizbullah'ın çeşitli teknolojik e, silahlarla, mühimmatlarla desteklenmesinden ciddi bir biçimde korktuğunu, endişe ettiğini düşünüyorum ve bu Suriye üzerinden gelecek silah sevkiyatını durdurmak adına bu saldırıları yaptığını düşünüyorum. Yani öncü bir saldırıdan ziyade şu an fiilen günümüzdeki operasyonel kabiliyetlerini Hizbullah'ın daraltmaya, kısaltmaya, azaltmaya çalışan saldırılar olarak düşünüyorum. Çünkü yani diğer şekilde düşünelim. Suriye'yi vurmazsa Suriye'den Irak, e, İran, Irak, Suriye üzerinden veya Suriye'de daha önce depoladığı e, mühimmatlar çok rahat bir şekilde Hizbullah'ın eline geçebilir. Bu da İsrail'i zor duruma düşürebilir. Şunu da hatırlatalım bir kıyaslama yapmak adına. Rusya'yı en çok sıkıntıya sokan meselelerden biri ne Sümeyye Hanım Ukrayna Savaşı'nda? Ukrayna'ya batılı ülkeler tarafından verilen mühimmatlar, hı hı. teknolojik, yeni teknolojiler, silahlar vesaire. Bunun bir benzerini belki Ukrayna'ya verilen destek kadar güçlü olmasa da bir benzerini Hizbullah'a İran, belki Rusya, belki Çin Suriye üzerinden verebilir ve bu da ister istemez İsrail'in Hizbullah'la Lübnan içerisindeki savaşını, olası büyük bir kara operasyonunu ciddi manada sekteye uğratacak. En azından Sümeyye Hanım tıpkı Rusya-Ukrayna savaşında olduğu gibi çatışmaların süresini İsrail olan maliyetini arttıracak ve belki de yenilmesiyle iki bin altıdakine benzer bir şekilde geri çekilmesiyle sonuçlanacak bir süreç olabilir. O yüzden burada şu an e, öncü saldırılardan ziyade bu silah sevkiyatını e, sekteye uğratmak için İsrail'in bu saldırıları yaptığını düşünüyorum.
Yine burada da işte aslında hedefinin Suriye olmadığını bir şekilde dile getirmiş oluyor. Hocam sizi böyle almak istiyorum. Şimdi bugün bildiğiniz üzere mecliste de bir kapalı oturum vardı ve konu İsrail ve beraberinde tabii ki İsrail'in tehdidiydi. Hem bölgeye aslında hem de Türkiye'ye. Hep bahsediyoruz. Gazze'yi konuştuğumuz bir yılda aslında bu vaat edilmiş topraklardan sürekli sürekli bu konuyu konuşuyoruz ve bu konunun ekseninde dönüp duruyoruz. Ama artık meselenin biz kısmındayız ya daha çok. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla birlikte ve tabii ki sadece meselenin Gazze'de kalmaması da bize bunu konuşturmaya itiyor. Suriye'yi konuşurken hazır oradan buraya geçmek istiyorum. Ne dersiniz? Yani o vaat edilmiş topraklar meselesinde bir sonraki hedefin en son sizinle konuştuğumda da yanlış hatırlamıyorsam zaten sıranın Suriye olacağını söylemiştiniz değil mi Ayhan Hocam?
Evet, ben zaten şunu hep dillendiriyorum. Yani muhalefetten şöyle açıklamalar geliyor. Bugün yine bence, bence akıllara ziyan. Yani hep şöyle bir eleştiri yapıyorlar ya, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan bu meseleleri iç politika için kullanıyor dedi. Yani iç politikayı adına bu meseleler kullanılıyorsa bence bunu kullanan kesin ve net bir şekilde muhalefettir, C H P'dir ve ben burada C H P'ye bir öneride bulunmak istiyorum. Biraz Kıbrıs meselesini bin dokuz yüz altmışlara geri gitsinler. Orada İsmet İnönü eski liderleri Kıbrıs meselesinde Demirel ile bir araya gelip nasıl siyaseti, iç siyaseti bir kenara bırakıp ülkenin menfaatleri adına, ülkeyi korumak adına bir arada çalışmışlar. Bence oradan biraz ders alabilirler. Yani şimdi Sümeyye Hanım bakın. Şimdi biz iki bin on beşi hatırlayalım. Ben oradan hep başlatıyorum. iki bin on beşte ne oldu? Büyük olaylardan birisi. Adamlar geldi P K K. Hı hı. Senin şehirlerinde hendek açtılar. Alan kontrolü yapmaya çalıştılar. Bakın iki bin on beş P K K'dan bahsediyorum. Onun üzerinde yıllar geçti. Şu an bu sarıyla gösterilen bölge, bakınız yani şu alana bakın.
Bu bölgede hep şunu biz haritalarda yazıyoruz. P K K, Y P G diyoruz. Fakat burada bence kritik bir nokta var. O da şu. Burada P K K, Y P G tek başına değil. P K K, Y P G'yi hem finansal anlamda hem askeri mühimmat anlamında, teknoloji anlamında hem de eğitim anlamında yönlendiren, yetiştiren, büyütüp besleyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. Ve biz şunu hep biliyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Orta Doğu'da politika yaparken, politika yürütürken İsrail ile bu planlamayı bir arada yapıyor. Ve ben şu iddiada bulunuyorum. Tabii ki Sayın Özgür Özel'in dediği gibi İsrail gelip de biz Türkiye'ye savaş ilan ediyoruz, haydi Türkiye'ye saldıracağız diyebilecek kapasitede bir ülke değil. Ancak yapabilecekleri ve tarihte her zaman yapmış oldukları batılı devletlerin buradaki vekil örgütleri kullanmak. Hı hı. Şimdi yarın öbür gün burada İran'ı resimden çıkardıklarını düşünelim. İran bir tehdit olarak bu resimde yok. Suriye zaten failed state dediğimiz, yani aciz bir devlet haline gelmiş. Parça pinçik yapın. Bakın burada zaten gösteriyor. Irak aynı şekilde. Burada bir sonraki aşamada Türkiye hedef almak isteyecekler, isteyecek olsalar yapacakları birinci hamle P K K, Y P G'yi üzerimize salmak. Yani şunu insanların sorması gerekiyor. Yani bunu Amerika Birleşik Devletleri e, aksini iddia etmiyor bu arada. Amerika Birleşik Devletleri neden P K K, Y P G'yi bu kadar besliyor, büyütüyor, kolluyor? Benzer bir şekilde İsrail bu kadar destek veriyor. Çünkü aparat bunu yeri geldiği zaman kullanacak. Ve yarın öbür gün bu savaş ortamında, savaş bölgeselleştikten, İsrail, Amerika buralarda bir şeyler kazandıktan sonra bunları bizim üstümüze salmayacaklarının bir garantisi var mı Sümeyye Hanım?
Tabii ki yok.
Yani böyle böyle devlet yürütülür mü yani? Bunu yani anlatmakta gerçekten zorluk çekiyorum. Çünkü Tarsus'tan bahsettiniz. yüz kilometre aşağımız. Adam Lübnan'ı vuruyor. Bütün dünyanın gözleri önünde. Hı hı. Gazze'de zaten yaptıkları ortada. İran'da Tahran'ı, başkentini vuruyor. Orada suikastler düzenliyor. Ve biz burada şunu demeye çalışıyoruz. Türkiye yurtta sulh, cihanda sulh desin. O ünlü sözü bağlamından tamamen koparsın. Kendini izole etsin ve sırtını dönüp deve kuşu misali ya bana saldırmazlar herhalde deyip ümit etsin. Yani böyle devlet yönetilir mi Sümeyye Hanım? Yani akıllara izan bir durum ortada. Ama ben şunu düşünüyorum. Türkiye'nin burada yapması gereken önleyici saldırı dediniz ya. Hı hı. Bence Türkiye burada kendisine Y P G, P K K üzerinden bir saldırı gelmeden önce önleyici bir saldırı olarak kendi gücünü de gösterecek. Oradaki kendisine bundan üç ay, beş ay, bir sene, iki sene sonra daha güçlü bir şekilde gelebilecek bir saldırı gelmeden önce o potansiyel saldırıyı akamete uğratacak bir operasyonu ben şahsen bekliyorum Türkiye'den. İnşallah böyle bir operasyonla buradaki P K K, Y P G'nin alanını daha da böler, parçalarız. Oradaki kritik stratejik noktaları ele geçiririz ve kendimize, Türkiye Cumhuriyeti'ne oluşturdukları tehdidi olabildiğince minimize etmeye çalışan operasyonlar yapar ve bunda başarılı oluruz.
Ve bunun yakın zamanda olacağını düşünüyorsunuz.
Ben bunun yakın zamanda olabileceğini düşünüyorum. Çünkü yani zaman bekleyecek bir zaman değil Sümeyye Hanım. Sizinle geçen programda bahsetmiştik.
Doğru.
Sağınızda hırsızlık, solunuzda bir şey oluyor ve siz diyorsunuz ki benim evime, benim mahalleme bu gelmez. Bu şekilde yapma. Gidip evinizden çıkıp o etrafınızdaki tehditleri bertaraf etmek zorundasınız. Aksi takdirde o savaş sizin sınırlarınız içine geldiği zaman bakınız, o zaman o savaşı siz sınırlarınızın içinde yapmak zorundasınız ve siz kazansanız bile sizin o sınırlarınız içerisinde orası bir tahribatta, bir zararda, zarar bırakacak bir tahribat yapacak. Bunu engellemek için adımınızı dışarıya atacaksınız.
Doğru.
Gelecek tehditlere karşı kendinizi savunacaksınız. Önleyici hamle dediğim şey tam olarak da bu. Ve Türkiye'nin bence bunu yapmasının önünde bir engel yok. Eğer biz olur da Amerika Birleşik Devletleri'nden icazet beklersek, e, İsrail'den böyle bir saldırı gelmeyeceğini ümit edersek, Rusya'dan, İran'dan başka bir şeyler beklersek, işte dünyanın bu hegemon güçler, büyük güçler dediğimiz ülkelerden çektiği ortada. Rusya, Ukrayna ortada, Orta Doğu ortada. Bunlardan bize bir hayır gelmez. Yine ne varsa kendimiz, yakın müttefiklerimizle bir araya gelip bu tarz saldırılara karşı, olası potansiyel tehditlere karşı kendimizi korumamız gerekiyor. Yani bu kadar bence çok açık, net, basit bir olay.